on ikinci sınıf kapsamında Genden Proteine ünitesiyle ilgili sekiz video çekmişim ve bitirmişim. Üstüne geçmişten bugüne kadar çıkmış üniversite sınav sorularını da çözmüşüm. dokuzuncu sınıflar konu oynatma listemde nükleik asitler bir ve iki adlı videolarım da var. E daha ne yapayım? Hadi şimdi biraz genel kültür. Nükleotitlerdeki bazıları biliyorsunuz: adenin, guanin, sitozin, urasil ve timin. Peki bunların adları nereden geliyor? Nükleotit neydi? Önce onu bir hatırlayalım. Azotlu baz, beş karbonlu şeker ve fosfattan oluşan D N A ve R N A'nın yapı taşı olan moleküller nükleotitler. Şeker R N A'da riboz, D N A'da ise deoksiriboz olarak adlandırılıyor. Fosfat, fosforik asitin iyonlaşmış hali. D N A yani deoksiribonükleik asit ve R N A yani ribonükleik asitin kısaltmasının sonunda A var ya hani, işte o asit sözcüğünün A'sı ve gerek D N A gerekse R N A'nın asitik özelliği fosfattan kaynaklanıyor. Azotlu bazlara gelince, yani adenin, guanin, sitozin, urasil ve timine, bunların adlandırılması ilk elde edildikleri nesneden, maddeden dolayı yapılmış. Örneğin adenin eski Yunanca'daki aden yani bez sözcüğünden köken alıyor. Temizlik bezi değil canım, salgı bezi. Adı Alman biyokimyacı Albrecht Kossel tarafından adlandırılmış. Çünkü Kossel adenini saptadığı örneği pankreastan yani belirli bir salgı bezinden almış. Guanin ise guano kuşunun dışkısından elde edilmiş ki bu kuşlar balıkla beslendiklerinden gübreleri fosfat, azot ve potasyum açısından zengin olduğu için çok değerli. Ama isim kaynağı ile ilgili yorumları size bırakıyorum. Sitozin ilk kez buzağının timus bezi hücrelerinden ve yine Albrecht Kossel tarafından elde edilmiş ve sito yani hücre sözcüğüyle ilişkilendirilmiş. Timin de Albrecht Kossel ve Albert Neumann tarafından buzağı timüs bezinden elde edilmiş ve timus kökeninden dolayı da bu ad verilmiştir. Yani hem sitozinin hem de timinin ilk elde edildiği yer timüs bezi. E, guano kuşunun kakasından elde edilen guanine guano kuşu kökenli guanin diyorsa idrardan elde edilene ne diyeceğiz? Urasil ilk kez idrardan yani urinadan elde edildiği için bu ismi almış. Bu biyologların çiş kaka merakı nedir Allah aşkına?